Merhaba arkadaşlar. Birkaç ilmek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ters ilmek, düz ilmek ile alakalı bir video çekeceğiz. Bir önceki videomda örgüye nasıl başlanır, ilmek nasıl atılır onu çekmiştim. Şimdi yine aynı teknikleri kullanarak ters örgü ve düz örgüyü çalışacağız inşallah. Yine ipimizden bir miktar ayırarak ilmek atmaya başlayalım. Evet. Bir tarafı işaret parmağıma, diğer tarafını da baş parmağıma dolayarak ilmek atmaya başlıyoruz. Evet. Bakın. Buradan geçiriyorum şişimi ve diğer parmağımdaki ipi ortasından geçiriyorum. Evet. Ve bu şekilde ilmeklerimi atmış oluyorum. Evet. Baş parmağımdaki iplerin ortasından şişimi geçirip işaret parmağımdaki ipi ortasından geçiriyorum. Bakın. Evet. Ve ilmeklerimizi atarken arkadaşlar çok sıkmamaya, burada çok sıkmamaya özen gösterelim. Çok sıkarsak eğer hem örmek zorlaşır hem de e, ördüğümüz şeyin uç kısmında hep büzüşük durur. O da hoş olmaz. Evet, devam edelim. Birkaç ilmek daha atalım. Evet. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu uç kısmından açılmasın diye bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şişimizi, diğer şişimizi attığımız ilmeğin içinden geçirip şişimize ipimizi doluyoruz ve içinden geçiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimizin içine şişimizi batırıyoruz. İpimizi dolayıp ve buradaki ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde ördüğümüz zaman arkadaşlar düz örgü yapmış oluyoruz. Evet, ipimiz arka taraftayken ördüğümüzde bakın ipimiz arka taraftayken ördüğümüzde düz örgü yapmış oluyoruz. İlmeğimizin içine batırıyoruz. İpimizi dolayıp ilmeğin içinden geçiriyoruz. Evet. Batırıyoruz. İpimizi dolayıp ilmeğin içinden geçiriyoruz. Evet. <clears throat> Evet, devam edelim. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde batırıp ipimizi geçiriyoruz. Arka tarafa doğru bakın. İpimiz arka tarafta ve şişimizi de böyle bu şekilde arka tarafa doğru batırıp ipimizi doluyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Şişimizi batırıyoruz arka tarafa doğru, ipimizi dolayıp ilmeğimizin içinden geçiriyoruz ve düz örgü yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde şişimizi batırıyoruz, ipimizi dolayıp ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Bakın arka tarafa doğru batırdım, ipimi doladım ve ilmeğimizin içinden geçirdim. Arka tarafa doğru batırdım, ipimi doladım ve ilmeğimizin içinden geçirdim. Bir sıra düzümüzü bu şekilde örmüş oluyoruz. Şimdi arka, arka tarafta arkadaşlar, şimdi ön tarafta biz düz örgü yaptık. Bu ön tarafta düz oluyor. Arka tarafa çevirdiğimiz zaman arka tarafta bakın ters örgü olmuş oluyor. Arkadaşlar düz tarafta ördüğümüz zaman düz örgü yapıyoruz. O düz örgü yaptıklarımız arka tarafta ters örgü olarak görünüyor.
Şimdi arka tarafta da ters örgü yaparak ilerleyeceğiz. Ön taraf, arka tarafta ters örgü yapacağız. Ters örgü yaptığımız ön tarafta düz örgü, örgü olacak. Şimdi arkadaşlar, düz örgüyü ipimiz arkada olarak örüyorduk. Şimdi ters örgüyü de ipimiz bu şekilde ön tarafta olarak öreceğiz. Yalnız bir önceki videomda da sizlere söylediğim gibi her zaman ilk ilmeği boş alıyoruz. Nasıl yapıyorduk? İpimizi ilmeğimizin arka tarafından şişimizi geçirip örmeden alıyorduk. Yalnız şimdi e, ters örgü yapacağımız için ipimiz ön tarafta. Bu sefer ilmeğimizin arka taraftan içine batıyoruz. İpimizi içinden bu şekilde geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, ipimiz ön tarafta ve şişimizle ilmeğimizin arka tarafından batıp ipimizi çekiyoruz. Evet, şişimizi arka ilmeğimizin arka tarafından batıp ipimizi ortasından geçiriyoruz. Evet. Arka taraftan şişimizi batıp ipimizi içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. İpim, şişimizi geçirdik. İpimizi içinden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. İpimiz ön tarafta. Şişimizi ilmeğimizin içine basıyoruz. Arka taraftan batıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Şişimizi arka taraftan ilmeğimizin içine batırıp ipimizi içinden geçiriyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, şişimizi arka taraftan batırdık ve ipimizi bu şekilde içinden geçiriyoruz. Bu şekilde içinden geçiriyoruz. Batırdık. İpimizi içinden geçiriyoruz. Batırdık. İpimizi içinden geçiriyoruz.
Evet. <clears throat> Bu şekilde de ters sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu ters örgü sıramız, arka taraf ve bu tarafta düz örgü sıramız. Ön tarafta düz örüyoruz. Arka tarafta ters örüyoruz. Evet. Bir sıra daha yapalım. Düz örgüde ipimiz arka tarafta oluyordu. Ve en baştaki ilmeğimizi ne yapıyorduk? Örmeden bu şekilde çıkartıyorduk. Ve ipimiz arka tarafta, şişimizi ilmeğimizin içine batırıp ipimizi dolayıp çekiyoruz. Şişimizi batıyoruz, ipimizi dolayıp çekiyoruz. Bu kadar basit. Düz örgü. Arka tarafta, ip arka taraftaysa düz örgü. İp ön taraftaysa ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Batıyoruz, doluyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Evet. <clears throat> Bu kadar. Şişimizi batırıyoruz. İpimizi dolayıp ilmeğin içinden geçiriyoruz ve düz örgümüzü bitiriyoruz. Bakın, düz örgü bu şekilde görünüyor. Arka tarafta ters örgümüz de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir sırada ters örgü yapalım. Videomuzu tamamlayalım. Bakın, bu sefer ters örgü yapıyoruz ve ipimiz ön tarafta. İlk olarak ilmeğimizi, birinci ilmeğimizi boş alıyoruz. Sonra şişimizi ilmeğimizin arka tarafından batıp ipimizi içinden geçiriyoruz. Bakın, şişimizi arka taraftan batırıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Çok kolay arkadaşlar, çok. Bakın, batırıyoruz ve içinden geçiriyoruz.
Batırıyoruz. İpimizi içinden geçiriyoruz ve ters örgü yapıyoruz. Çünkü ipimiz ön tarafta. Batırıyoruz, içinden geçiriyoruz. Bakın. Batırıyorum, ipimi içinden geçiriyorum. Batırıyorum, ipimi içinden geçiriyorum. Arka taraftan batırdım, ipimi çektim. Arka taraftan batırdım, ipimi çektim. Arka taraftan batırdım ve ipimi çektim. Evet, bir sıra daha ters örgümüzü yapmış olduk. Evet. Bu düz örgümüzdü ve ipimiz arka tarafta olarak örüyorduk düz örgümüzü. Burası örgümüzün ters tarafı, ters örgümüz. İpimiz ön tarafta olarak örüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. En ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizler için. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.